İşte hava sıcaklıkları, ekstrem hava iklimi olayları, kuraklık da aynı şekilde. Yavaş gelişir ve uzun dönemi kapsar. Ve kuraklık yüksek sıcaklıkların nem dengesini etkilemesi, bozması veya yağış azlığı, sıcaklık artışı, nem dengesindeki değişim. Bölgeden bölgeye değişen hava basınçları, yükseklikler, bunlar aynı zamanda değiştir. Bir de doğal yaşam tahrip edildiyse kuraklık gerçekleşiyor. Ve kaynakların kuruması, sanayi atıklarının çevreye atılması, yağmur toplayan bitki örtüsünün tahribi ve doğaya verdiğimiz zararlar böyle oluyor. Bak böyle bir şey söz konusu değil. 3 ay yağmur yağmadı, sonra yağdı. Rabbim bizden niye burada 3 tane B yapmışım bilmiyorum. Rahmetini esirgemedi. Bak ne güzel yağmur yağdı, kuraklık bitti. Böyle bir cümle bizim için yok. Kuraklık azalmadı. Geçici olarak yağmur var. Yılın içindeki su dağılımı eğer normalleşmezse 2 sene, 3 sene üst üste artık bu kuraklık bitti diye sevinebilirsiniz. Aksi takdirde barajlarınız dolsa da boşalacaktır. Suyumuz var diyemeyiz. Yeraltı suları zaten 300 metre ortalamaların altına düştü. Dünya çöller haritası. Türkiye'de çöl dibimizde. Ona göre böyle şey. Aslında bu daha net bir harita. Bizi çok ciddi etkileyecek. Görüyorsunuz zeytincilik alanlarını. Kuraklığın ekonomik etkileri, çevresel etkileri ve sosyal etkileri söz konusu. Kuraklık, meteorolojik kuraklık, tarımsal kuraklık ve hidrolojik kuraklık. Biz şu an tarımsal kuraklığı yaşıyoruz. Bazı yerler hidrolojik kuraklığa geçti Türkiye'de. Suyu hiç yok artık. Ürün kalitesinde düşüş, böcek istilası, bitki hastalıkları, çiftlik hayvanlarında kayıplar, et süt üretiminde azalış, otlakların kapatılması, hayvanların su temininin pahalı ve yok olması, orman yangınları ve ağaç hastalıkları, orman verimliliğinde azalma, kereste üretiminde kayıp, suyun azalması, tatlı su balıkçılığında kayıplar, çeşitlerde kayıplar, ulusal büyümede kayıp, ekonomik gelişmede gecikme, yiyecek üretiminde düşüş, stokların azalması, finansal kaynak bulma zorlukları, nehir ve kanalların denizciliğe katkısının azalması, suyun taşınmasındaki pahalılık, çiftçi gelirlerindeki kayıplar, enerji kaynaklarının azalması, tarımsal sanayide kayıplar ve vergisel kayıplar. Çevresel etkileri toprak ve su erozyonu, Rüzgar erozyonu, bitki alanlarında zararlar, balık alanlarında zararlar, suyun kalitesinin bozulması, hayvan kalitesinin bozulması ve doğal yaşam alanlarına etki. Sosyal etkileri de yiyecek kıtlığı, yoksullukta artış, göç ve sosyal huzursuzluk. Ve Türkiye artık bizim ortalama yağışımız 1000 milimetreden 643 milimetreye düştü. Alansal yağışlarımız değişti. Buharlaşma arttı. Böylelikle risk gitgide gitgide ve ekosistem üzerinde ciddi bir etki yapmaya başladı. Ulusal anlamda da kredi dertlenmelerde, finansal kaynak bulmalarda, işsizliğin artması, iç göç ve sosyal özgürlük var. Şimdi Covid ve sıcağın etkisini Adana'da da görelim. Adana çok sıcak bir bölge bize göre.
Sıcak, Adana için normal, normal, normal.
Evet. Sıcak dediğin şey Adana için normal. Hiç Adana'ya gittiniz mi bilmiyorum. Muhtemelen Türkiye'de kuraklık ve nemden kaynaklı ilk terk edilecek il Adana. Ha? Zeytinli olarak değil. O Adana'yı komple terk edecekler. Mevcut çeşit yerelde ulak var orada. Sarı ulak. Ama şunların hepsini yemiyor.
Sıcak, aşırı sıcak. Adana için normal, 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 normal. Aşırı sıcak.
Hani güneşe falan kurşun sıkıyorlar ya. Evet. Bir kere gitmenizi isterim.
Bir güzele vuruldum ne dostlar, gözleri zeytin karası parlar. Başında ne güzel de zeytin toplar.
Evet. Adana'da iki tane baraj var. Adana'nın şehrin içinde biri, biri üstünde. Hava basınç değiştiği andan itibaren o sıcakla nem birden içeriye giriyor. Ve her yere giriyor. Böyle hiç. Mersin'de öyle bu arada. Mesela oturuyoruz arkadaşlarla, sürekli böyle terimi siliyorum. Dedim abi dedim şu klimalarımı açsanız ne olacak? İçeride 7 tane klima çalışıyormuş. Ve hepsi 18 derece. Evet.
Bazıları diyor ki mesela kimi haberler Afrika sıcağı diye. Halbuki bizle ilgisi yok. Adana Afrika'dan daha sıcak. Yani.
Bizim Adana'da okuyan arkadaşlarımız yaz gelince Afrika'ya gidiyorlar. Hani bu sıcakta bekleyemeyiz falan diyor yani.
Doğru ama. Çünkü Afrika'da kuru sıcak var. Kuru sıcakta sinek uçmaz ama o sıcak size hiçbir şey yapmaz. Gölgede oturduğunuz sürece. Ama Adana'da nem var. Nem olduğu için sıcaklık 65 derece oluyor. Böyle giriyorsunuz. Saunaya hiç gittiniz mi bilmiyorum. Sauna etkisi yapıyor. Çöküyor üstünüze. Terleyemiyorsunuz. Terleseniz bir rahatlayacaksınız. Uyuyamıyorsunuz. Yapış yapışsınız. Mesela şey çok komik. Bir arkadaşım var, saçları kıvırcık. Senden iyi olmasın. Nisan sonu böyle Mayıs başından itibaren şey diyor. Artık mevsim geldi diyor. Benim Ekim'e kadar saçlar hiç kurumaz diyor. Hiç kurumuyor. Yıkanıyor. Yıkanmasının bir önemi yok ki. İçeride zaten terlen beraber. Bir de ter de boşalamıyor. Aksa gitse akamıyor. O yüzden amin. Kuraklıkta aroma bozuluyor. İstediğiniz kadar ne yaparsanız yapın. Tat zeytinyağında şey olmuyor. Ve odun tadı alıyorsunuz. Bu 8 Mart 2021. Mart ayında kök bölgesindeki toprak nemine bakar mısınız ya? Yani o kadar kötü ki. 3 aylık periyotlarla meteorolojinin ben yenisini ekleyemedim. Yani bu notlarda yok. Evde şey yapıyoruz. Bakın bu zeytinlerden biz tane alacağız da kuraklığın etkisinde. Sonra da yiyeceğiz. Bakın Edirne'nin %3. Bu arada tabanlaştıkça, yani tabana indikçe su bu sefer de şey başlıyor. Balçık. Daha da kirli bir su. Temizlemesi daha zor. Evet. Elbede. Beni görürsen ağla. Adam yazmış zaten 16 olsun gibi. Adam 1417'de yazmış. Beni görürsen ağla. Beni görürsen ağla diye yazmış oraya. Buharlaşmayı azaltıcı yöntemler. Türkiye'de biz böyle ördek atacağız. Çalmak için barajların üstünde insanlar ölür ölür. Suda boğulurlar. Sonra devleti suçlarlar. Bunlar da şey, çok aşırı sıcakta ağaçları gövdesini toprakla örtmeniz gerekiyor. Kurumaması için. Kuraklığın tek kazananı var, tuz üreticileri. Adamlar Fransa'da bir bölgede acayip tuz üretiyorlarmış. Daha da üretmişler. Artık yoğun bir şekilde çalışıyorlar. Su hasatları bizim için çok önemli. Bunlar böyle üçgen şeklinde dağlara bayırlara yapmamız lazım. Her yer. Ve mevsimlik dereler dahi setler yapıp su biriktirmemiz gerekiyor.
Buharlaşsın, gene biriken birikecek burada. Akan akacak. Kalan sahalar bizimdir. Tutmayı sağlıyorsunuz. Ve ortalama sıcaklık değerlerimiz mesela Mart ayında bu Mart en sıcak ve en kurak yıl oldu 50 yıldır. Ve sıcaklık ortalamaları da değişiyor. Bir daha aşağıya herhalde maviye hiç inmeyeceğiz. O yüzden de sıkıntımız çok büyük. Tabii ki kaolin kili atabiliyorsunuz. Başka bir şeyiniz yok.